Hmm.
To take my love away.
Melik Kopuz Evil Incorporated. Ee, o kadar saçma bir şey oldu ki. Bak bu benim banyo kitim. İçinde şampuanım ve sabunum var. Ya gidip bu anlatacağım şey değil ama bunu da diyeyim. Şampuanın şu büyüklüğüne bak ya. beş yüz mililitre Eyüp Sabri Tuncer'in aldım. Bana boykot olmayan güzel şampiyon öner şampiyon. Şampuan önersenize bana. Bu güzel gibi ama şimdi doğal argan yağlı ya, sanki saçlarım çabuk yağlanıyor gibi hissediyorum. Heh, şey diyecektim. Yüz bakım şeyim vardı ya. İyi bu arada bu benim dışarıki örtüm. Bunun üzerine havluyla oturulmaz. Yüz yıkama jelimi lavabonun önünde unutmuşum dün gece. Görevli abi de almış atmış onu çöpe. White latte. Allah'tan zaten dibinde çok az vardı hani. Bitti bitecekti. Ben de o gidince şimdi <laughs> bir şeyle yıkamak hiçbir şeyle yıkamaktan daha iyidir diye beyaz sabunumla yıkıyorum ama ne kadar doğrudur. Ya dediğim gibi ya, hiçbir şeyle yıkamaktan daha iyidir en az beyaz sabun, değil mi? Değil mi? Bam bam bam.
But I wish you the best for the rest of your
And you moved on. Ağzını kırayım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Nasıl alacağım onu pantı eşofmanımdan? Islak mendili basacağım üzerine. Ben gideyim bir poğaça alayım kendime.
Sen poğaça al diye ben de inanırım.
Aynen. İki tane olsun. Kahvaltı. Bakalım bu nasıl? <laughs> Alınmaz, çok şekerli. Yani çok severseniz böyle bildiğin karpuz ve çilek gerçekten. Aslında ne bekliyordum ki? Call me when you're there, said I bought you something red. Arkadaşlar geldik bu arada. Nereye geldik? Ee, bakın mikrofon. Mikrofonu da açıp bağlayacağım şimdi. <laughs> Mikrofon çok gerici hissettiriyor. Çok YouTuber oldum. Beykoz'dayız. Anadolu Hisarı. Bakın Anadolu Hisarı'nı da göstereyim. Anadolu Hisarı'nın dibindeyiz. Buraya gelip park etmek ücretliymiş otoparkta. Daha şimdiden ilk ona bir para ödüyoruz. O doksan T L. Buralar çok güzel. Buraya doğru gelirken de mesela o Ultimate Ramazan Challenge videosunda e, sabahladığımız yerlerden geçtik böyle arabayla, çok şeydi. Oh dedim, burada arabaya geçiyorum. Yürüyerek bokumuz çıkmıştı. Biraz esiyor. E, iyi ki yanımıza aldık hırkalarımızı, şeylerimizi. Boğaz daha fena eser. Artık azıcık üşüyebiliriz. Neyse o kadardan bir şey olmaz. Boğaz havası alırız. <laughs> Çok heyecanlı. Burada böyle bir dere gibi bir yer var. Buradan galiba binip böyle buradan o boğaza çıkacağız. Ya da ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, tuhafım şu an canım.
<laughs> Çok heyecanlı, ben çok hevesliyim.
<laughs>
Sen kano yaptın mı daha önce?
Kano yapmadım.
Ben de daha önce yapmadım ve bence de daha daha güzel olacak gibi.
Ama bu kanodan daha farklı ve güzel olacak.
Yalnız bizim daha kanoya binmeden kanodan daha güzeldir dememiz.
Ah. Burası böyle bir koyumsu. Arkadaşlar bakın bisiklet böyle. Bir şey diyeceğim, sanki şey gibi değil mi Kadir?
Hı?
Bisikleti Bilgecan dede yapmış gibi. <laughs> Çok. Şunun altında şeyleri var, onlar dönüyor herhalde.
Altında bence bunun nasıl bir şey var biliyor musun? Değirmen gibi böyle suya çarptıkça seni ileri götürüyor.
Aynen altında, aynen. Acaba şey olur mu? Geri sürünce geri gidiyor mu? Bence gidiyordur çünkü değirmen gibi bir şey var.
Hı. Evet.
O sistemde böyle geri dönerse.
Evet evet.
Bakalım. Yelek giymek zorunlu. Yelek giymemiz lazım. Bu arada bu bıyık eram hakkında da güzel duruyor durmuyor arkadaşlar. Ben de çok e, beğeniyor değilim ama değişiklik iyidir. Hani bu böyle bir era olsun diye bıyık bırakıyorum. Olmayan bıyıklarımı, tüylerimi. O yüzden yani güzel ol durdu, durmadığına boş verin. Değişiklik diye bakın. Dur lan kulaklığımı da alayım, belki müzik dinlerim.
Biraz öne çek ama çek çek öne.
Dur dur çekeceğim, şunları koyayım. İnşallah düşmeyiz ha denize Kadir. <laughs> Allah korusun ha. Kamera kamera ıslanmasın diye ben böyle artık.
Bir geliyoruz, bir geliyoruz sırılsıklam.
Sırılsıklam olmayalım. Düşmeyiz denize herhalde ya. Allah gidiyoruz. Let's go. Basamakta bekleyin dedi. Kadir iteyim sana hayatayım, tutmasaydım düşüyordun ha. Aha adam geliyor bisikletle. Oha bir şey diyeceğim. Bayağı rahat be şey.
Evet çok güzel bir şey.
Ee, tahtası var.
Ama yorucu bir şey. Gelenler hep nefes nefese kaldı. Dikkat ettin mi?
Nefes nefese mi? Allah.
Aklınızda bulunsun, geri geri pedal çevirerek de gidebiliyorsunuz.
Geri gidebiliyor.
Araba sisteminin motorsuz versiyonunu düşünebilirsiniz.
Evet evet. Evet evet tamam.
Değil mi?
Fark etmiyor aynı. Sadece şunu unutmayın. Pedal çevirince ya da yön vermeye çalışırken yavaş yavaş böyle ağır ağır çevirmek yerine hızlı çevirirsen rüzgara karşı koymuş olursun.
Hızlı hızlı. Daha hızlı.
Ama yavaş çevirirsen zaten rüzgar istediği tarafa götürecektir seni.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Bunu indikten sonra daha iyi idrak edeceksiniz.
Tamam.
Siz e, yanımızda olacak mısınız?
Ben botla geleceğim yani.
Tamamdır.
Sığ yerlere dikkat edin. Pervane çamura battığı zaman kırma lüksünüz var. O yüzden çok fazla sağa yanaşmayın. Ortadan gitmeye çalışın.
Zaten
Sadece tekne gelirse ben zaten size sesleneceğim sağ tarafa geçelim diye.
Hı hı. Hı hı.
Sağa geçersiniz. Tekne geçer, biz yine de normal devam ederiz.
E, Boğaz'da ne kadar gezebileceğiz Boğaz'ı?
Yaklaşık kırk beş elli dakika net sudayız.
Kadir bir git bakayım geri.
Yol doğru kendini aç yavaş yavaş.
Woohoo, Kadir gidiyor. <laughs> Tamam. Gidiyor. Allah. Çok geç dönüyor. <laughs> Abi diyor ki bekleyin.
bir şey diyeceğim. Biz tek gidiyoruz değil mi?
Hayır bekle abi, benzin alacak, tekneyle gelecek.
Tamam.
Dedi ki devam edin, derede kalabilirsiniz dedi. Şeyler, kazlar. Ördek mi bunlar? Durup dururken deniz şey dalgadan böyle sağa doğru gitmek çok rahatsız edici. Acaba Boğaz'da nasıl olacak? Çok dalga olacak ya orada. Çıkalım Boğaz'a ya, abi gelsin, nerede kaldı? Kadın dedi ki, şşt, kadın dedi ki beni deniz tutmuştu dedi.
Ha? Ne dedi?
Deniz tuttu beni dedi. Geçeceğim seni bak şimdi. Lan şeye çarpacağım. Oy.
Yoruldum lan.
Ben diyoruz. Çok kurumsal değil gibiler. Mesela ben adamı aradım gelmeden önce işte böyle bisiklet için, suda bisiklet için de. Gelmeden önce arayın diyorlar. Büyük ihtimalle hani grupları bekletmemek için. Bizden sonra hemen daha bir grup geldi. Biz bisiklet binerken adam dedi ki siz bisiklet miydiniz dedi. Ben sizi kano sanıyordum dedim mesela. Biz değiliz ama diğer grup mağdur oldu mesela şu an. Yani bekleyecekler bizi daha büyük ihtimalle. Dur onu diyeyim, parayı demedim. Koyarım buraya nasıl olduğunu. İşte dere gibi bir yerde sürmek bu kadar para, Boğaz'da da bu kadar. Daha çıkamadık, bir Boğaz'a gidelim de bakalım. bin iki yüz lira vermek Boğaz'da bisiklete değecek mi? Hava çok güzel, bulutlar çok güzel şu an. Burada da galiba bir dizi çekimi var. Kadir öyle dedi. Evet, arka sokaklar mı? Oha oha evet. Mesut Komiser, Mesut Komiser, Hüsnü Çoban değil. El salladı adam. Gördün mü? Yalnız biz bakınca böyle el kaldırdım, o da el salladı bize. Oha Kadir, olaya bak. Acaba arka sokaklar mı? Gördüm bizim abiyi. Tekneyle geliyor. Çıkıyoruz artık Boğaz'a.
Evet evet.
Arkadaşlar o kadar özgür hissettiren bir olay ki. Şu an bildiğin Boğaz'ın ortasındayız. O kadını biraz anlıyor gibiyim. Böyle bir vapur geçti yanından ve böyle bildiğin böyle oldu. O biraz böyle midemi çalkaladı ama iyiyim şu an. Dalgalar çok korkunçtu daha demin. Vapur varken çok gerici oluyor.
Yol geri çıkacak yok.
Evet, hızlı geçmemiz lazım.
Arkasında kalmayın kesin.
Aynen. Feribot varmış şurada şey.
Gel bu tarafa doğru gel.
Vapur.
Bana doğru gel.
Geliyorum. Ben geride kaldım. Geliyorum. Geliyor. Kadir geliyor, koş. Şunlar da geliyor. Bunlardan da kaçmamız lazım. Oha şu ev ne güzel. Ha, burada bir tane daha var. Allah, dalgalara bak. Şeytancığım Kadir yaşa. <laughs> Atlattık onları. Oha şu devasa kırmızı geminin dalgası gelecek bize.
Benim götüm ağrıdı ya.
Ağrır tabii, lapçuk lupçuk gidiyoruz. Huu, arkadan itiyor. Ağzını kırayım, şu an dalgaların kontrolündeyim Kadir. Nasıl yükseliyorsun?
Nasıl yükseliyor?
Çok yükseltiyor. Benim kablolu kulaklığın her yere geliş. <laughs> Aa şu kırmızı köşk geminin girdiği değil miydi? Arkadaşlar evimize geldik. Şimdi park edeceğiz birazdan şurada. Ama araba diğer tarafta kaldı ya.
Olsun ya, şoför getirir. Dert ettiği şeye bak.
Köprünün altından geçsek
Köprünün altına kadar gidemezsin.
kanoyla geçmişler.
Kano değil o kürek.
Ha.
Kürek bundan da kanodan da daha hızlı. Köprünün tam altında aktif yön değiştirebiliyor. Kürek de Geri gelme şansım var. Ama sabahın erken saatlerinde kanoyla, kürekle, bisikletle gidiyoruz.
Sabahın erken saatte geçilebiliyor mu Ark Köprü'ye?
Tabii tabii o zaman akıntı başlamamış oluyor sabahları. Yani on gibi falan başlıyor akıntı.
Tamam.
Onlar biz gidiyoruz.
Tamamdır. But I still not true. Gözlüğüm gidiyordu az kalsın. Evet, bu kadar romantize fazla oldu. Ben müzik falan, gözlüğü kafanıza çok koymayın. <laughs> Abin dediği gibi sabah akıntı olmayınca köprünün altından da geçiliyormuş. Ama sabah gelmesi zor işte. Kim kalkacak? Bir şey diyeceğim. Yunus balığına da denk geliyor insanlar. Biz gelmedik. Büyük ihtimalle sabahları falan görüyordular onu. Devam ediyor mu? Oha, Mesut Komiser hala orada. Mesut Komiser diyelim. Allah, tekneye çarpacağım. Burada şeyimi takabilirim. Burada dalga yok. Dalga yokken daha sıkıcıymış bu arada. Aa, suflörle çalışıyor. Suflör bağırıyor. Acaba çıkacağım mı lan dizide? Çünkü hala çekiyordular. Yani kamera kat yapmadı yönetmen. Acaba çıkacağım mı? <laughs> Çıkarsa çok ben böyle kafamı eğiyordum gözükmemek için. Bak şimdi. Şöyle. Ayaklarım çok garip değil mi? Yürümek.
Evet.
Götüm nasıl yapışmış donum var ya. Yalnız kamerayı kesmediler biz arkadan geçerken.
Evet. Evet.
Gözükeceğiz ha galiba. <laughs> Terledim biraz ben bir de.
Ben de terledim. O şey bizi terletti.
Hafiften. Yelek.
Yelek.
Evet. Kadir. Değip değmemesini on üzerinden.
Sekiz.
Ben de on üzerinden ee, İstanbul'un plakası otuz dört, yedi otuz dört. on üzerinden yedi otuz dört. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Bence tek de yapılır.
Ben fiyat ya tek bence yapılmaz. Ona katılmıyorum.
Yapılır ya. Neden?
Tek başıma gelip eğlenemem ki ben burada.
Hayır yani şey, mesela ben kulaklığı taktım, bir müzik dinledim mesela.
Yani.
Uuu, o kadar güzeldi ki böyle tam hani harbiden bu ne biliyor musun? Gerçekten kafa dağıtmak istiyorum diyorsan buraya böyle tek gelip kulaklıkla, ama teknedeki adamı duymanız lazım. O size bazen şeyler falan diyor işte.
Evet.
Şuna bak, şuradan şu geliyor.
Bence şey yapılabilir hani e, öğrenciler için ayrı bir fiyatlandırma.
Değil mi? Kano için belki vardır. Galiba belediyenin, belediyenin kanoları var bedava diye biliyorum.
O benim bildiğim şeyde var, Bostancı'da var diye biliyorum ama burada var mı bilmiyorum tam.
Belediyenin kano turu. Ama evet, pek öğrenci dostu bir aktivite değil. Ama aslında tam gencin yapacağı bir şey bu arada, biliyor musun ya?
Evet. Evet, evet.
Hani bacaklarınız biraz yoruluyor.
Aynen.
O ayarını yapmanız lazım. Böyle full basarsan böyle <gasps> kalırsın. Biz o derede mesela ilk başta direkt <laughs> olduk böyle.
Evet, evet.
O açıdan evet yedi otuz dört güzel bence de. Geçiyoruz bizim Maltepe'mize.
Bir yemek yeriz. Akşama <laughs> Semih Cenk konseri var belediyenin. Onu bedavaya getirdik Allah'tan. Arkadaşlar ben normalde yeminliyim. Kendime dedim yani. Bir daha gitmeyeceğim dedim belediye konseri. Çünkü benim en son Kocaeli'deki, İzmit'teki yirmi dokuz Ekim'de konser vardı. Ona gitmiştim, Duman konserine ve hani o gün dedim ki bir daha gitmeyeceğim. Çünkü o gün biber gazımı yemedim. İnsana leş gibi kokuyor zaten, böyle yerlerde şişelerden yürüyemiyorsun böyle. Belediye konserinde yaşadığım o olaydan ötürü ben gitmemeyi düşünüyordum. Ama şimdi bu gece bizimkilerin oda arkadaşlarım hepimiz, hepsi gidecek. Semih Cenk'e dedim ben de geleyim o zaman diye. Bakalım. Seninle göz göze gelmek de var mı? Alo. Şimdi M T T geldik. Burası çok övülüyor. Yani beni bana çok övdü çevremdeki insanlar işte. Arkadaşlarım falan olsun. Bir Kuzguncuk'ta var bunun şubesi galiba. Bir yerde daha var, bir de Suadiye'de var. Biz Suadiye'dekine geldik. Çifte havuzlar mı? Orası nerede? Kadıköy'de mi? Bim bam bom çalıyor. Bim bam bom. Ya bunu çok, çok kullanmayı sevmiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Bu çok YouTuber YouTuber. Ya böyle çok gözükme.
Öyle değil misin?
Ya öyleyim zaten bak evet ama insanlar böyle çok gözükmek istemiyorum. Ya utanıyorum. <laughs> Mesela şimdi bu akşam konsere gideceğiz ya. Ben konserde telefonumla bir şeyler çekerim. Çünkü böyle kamera insanla beni geriyor böyle şeyler. Neyse hadi bize afiyet olsun. Oylarız burayı da bakalım nasılmış. Teşekkür ederim, sağ olun. Uuu, vintage tabak. Şey der ya garson, çok sıcak dokunmayın diye ama test edersin yine. Böyle. Kadir'inki de. Bir de Kadir. Yedik. Çok şükür ya Rabbi. Şimdi çayımızı içenzi. Hmm, çayları da çok güzel taze ha bu arada. İnsanların abarttığı kadar var. Lezzetli bir et. Bursa'da yediğim gibiydi İskender'i, gerçekten çok lezzetliydi. Sen ne diyorsun?
Ben de çok beğendim. on numara.
Islak mendilleri güzeldi.
Kokusu çok iyi.
Kokusu da e, ıslaklığı da uyduruk değildi. Çok güzel bir esnaf ya burası. Burası esnaf ne kadar çok kurumsal, kurumsallaşmış bir esnaf gerçekten. Çok güzel olmuş. İçli köfte ikram ettiler. Ben çok sevmiyorum içli köfte ama güzeldi yine. on üzerinden buraya puanım. Şimdi parasını da düşünürsek evet normal e, döner fiyatından bir tık daha pahalı.
Evet ama değdi. Yani değiyor bence.
Bence de değiyor. Burası gerçekten değiyor. Doyurucu, çok çok doyurucu değil İskender ama hani böyle adam akıllı doyumluk bir İskender şeyi değildi doyması. O yüzden düşünüyorum, fiyatı da düşünüyorum, şey de düşünüyorum. Ee, on üzerinden sekiz doksan dokuz veriyorum ben. Sen
Ben az önce de dedim on.
on, on üzerinden on mu veriyorsun?
Çok sıcak aile ortamının geleceği yer bence.
O esnaf vibe'ı var burada harbiden.
Evet var var.
Böyle o esnafın sıcaklığı, lezzetliliği, böyle garsonların ilgililiği.
İlgisi.
Buyurun tabii hemen. Doğru doğru. Bak şu an puanımı arttırıyorsun benim Kadir. <laughs> Ha dokuz, ha sekiz doksan ama yok sekiz doksan dokuz. Güzel. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Duyuyor musun? Al sevgilim kır kalbimi. İsmail'lerle buluşacağız şimdi. Onun yanına geçeceğiz. Ama konser alanı galiba çok kalabalıkmış. O yüzden biz de konser dışından izleyeceğiz galiba konser, bilmiyorum. Ama buradan da ses geliyor zaten. Arkadaşlar kalabalığa bakın. Ağzını kırayım. Kolay mı sandın? Kolaysa söyle. Tüm İstanbul gelmiş. Sıra bu arada. Bakın giriş burada. Sıra ta geriye kadar gidiyormuş. O yüzden giremiyoruz. Biz de buradan dinliyoruz. Ya canın sağ olsun'u kaçırdık galiba. Can neyse canın sağ olsun.
Hani sen gelmiyordun?
Gelmeyecek. Arkadaşlar normalde İstanbul neydi? İstanbul Sensin diye bir uygulama var. Ondan bedava Q R kodu bilet alıyorsun. O yüzden sıra çok vardı. Şu an onu iptal etmişler. Sadece güvenlikte üst araması yapıyor. Saldılar, o yüzden girebildik içeriye. Semicenk. Seni de candan bilip sevecek sandım. Gidecek ömür ah.
İstanbul söyle.
Canın sağ olsun.
Barış Manço. Hal hal olur.
Doja Cat çalsın.
Aynen.
<laughs>
Barış Manço olabilir. Bakayım hangi şarkı olsun?
Canın sağ olsun dedim ben. Şarkı mı? Seninle göz göze gelmek de var mı? Bak Semicenk'in taklidini yapacağım.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Trafiğe falan insan kalabalığına da kalmamak için ki şu an bile kalabalık etraf. Şimdiden çıkıyoruz. Yeter bize bu kadar şarkı. Neyse arkadaşlar. Güzel bir deneyimdi. Çok garip bir gündü bu arada. Boğaz'da bisiklet sürmenin garipliğini geçtim. Mesut Komiser'le el sallaşıp akşam Semicenk konseri. Dediğim gibi Semicenk konseri aslında planda yoktu ama yani ben de gitmek istemiyordum belediye konserine. Bu böyle aa beni çok tanırlar falan diye değil. Bu arada bu atletim ne kadar küçük, kaslı gözüküyor, ne güzel. <laughs> Neyse. Şey hakkında yalan söyledim daha demin size. Ee, tanınma şeyi falan diye değildi. Yok aslında tanınma şeyi de var. Şimdi anlatacağım. Şöyle, siz selam verince ben de böyle görüş o kadar mutlu oluyorum ki çok güzel gerçekten. Fotoğraf çekince hele hele böyle oh çok güzel. <laughs> Şimdi gözüm kalkıyor diyormuş. Ya böyle güzel hissediyorum gerçekten. Ee, beni tanınmamda problem edecek şey kapı sesleri geliyor. İnşallah değil. Ya Kadir'miş tamam.
Gondi ne yapıyorsun iki saat?
Ha,
Good night size.
sana da Allah good night versin. Tanınma olayına gelecek olursam. Arkadaşlar tanınmayı çok seviyorum dediğim gibi. Ama böyle kalabalık ortamlarda mesela sen siz bana geliyorsunuz öyle şey yapıyorsunuz. İnsanlar bakıyor. İnsanlar bildiğin böyle bakış atıyor. Tamam siz beni güzel tanıyorsunuz, siz iyi insansınız ama o elin zorbası da böyle bak bir şey demese bile ben o o bakışlarından nefret ediyorum insanların öyle bakmasına. Böyle insanlar böyle bir şey <laughs> bu da kim ki fotoğraf çekiliyor bakışı atıyorlar. Özellikle konser yerlerinde böyle topluca insanların olduğu bir yerde mesela otobüste de olunca niye çekiliyorlar ki? Oo ben de biraz fazla takıntılıyım. O yüzden çok tanınmak beni. Ah çok tanınıyorum ya değil zaten. Evet tanınıyorum biraz. Üf. Neyse. Yukarıdan bokları geçiyor, suları duyuyor musunuz milletin? <laughs> Yurt ortamı sağ olsun. Neyse öyle yani arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Aslında utanılacak bir şey de yok. Yani biri benimle fotoğraf çekmek istiyorsa ne güzel bir şey bu. Yani ben o diğer insanların bakışlarını niye takıyorum ki kafama? İşte. Neyse arkadaşlar çok güzel garip bir vlogtu bugün. Ben çok eğlendim. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Bıyıklı Eram güzel gibi. Bazen güzel geliyor bana, bazen de kötü. Mesela şu an güzel gözüküyor mu?